Merhabalar, selamlar, saygılar. Bugün sizler için çok güzel bir donat yaptım. Böyle güzel. Ondan sonra mutlaka bunu denemenizi istiyorum. Çin'den de güzel misafirlerimiz var. Bugün bize misafir geldiler. Ve hello Türkiye, say hello Türkiye.
Oh, hello.
Şimdi onlara sunacağız. Yani من خيش عشان قاي يجي نمشي.
Oh.
نمشي.
Thank you.
你也是这个是开心果。
来尝尝这个。开心果。
开心果。
哦，那个是 coconut。
是的，这是 coconut 这样。
coconut。哦。
Evet, başlayalım, bismillah. 3 tane yumurta var. Biraz çırpıyoruz. Bir bardak süt var. Bunu da çırpıyoruz. Şeker. Açıklamalara yazacağım. Lütfen açıklamalara bakın. Tuz. Maya. Bunu açıklamalara yazacağım. Açıklamalara lütfen bakın. Evet, unu ekliyorum. Evet, şu anda ben güzel karıştırıyorum. Şimdi elimle bunu kötü şeyden çıkaracağım. Şu şekilde buradan tezgahta yapacağım. Bu her un bazen her şeyi her aynı suyu almayabilir. Onun için sizi yanıltmasın. Biraz daha fazla un, biraz daha az un kullanabilirsiniz. Onda bir sıkıntı olmaz. Az bir tereyağı var burada. Bir az şey böyle elimde biraz yumuşatıyorum. Erik olmasın, erimiş olmasın. Hafif de bu şekilde elimde yumuşatıyorum. Bu şekilde ki olmasın, güzelce yedireyim diye. 10 dakika üzerini kapatacağım. Benim bezim biraz sıcak. Havalar soğuk olduğu için biraz sıcakta kalmasın. Biraz kabarsın hafiften. Sonra hemen.
Evet, gördüğünüz gibi hamuru hepsi komple açtım. Şimdi ben bardakla herhangi bir şeyle basacağım ve ona göre keseceğim. Hemen ben gösteriyorum size. Yani bu şekilde bir tepsiye yağlı kağıt koyuyorum. Kenara kenara koyuyorum, bir kenara. Bu şekilde basıyorum. Basıyorum, kesiyorum. Gördüğünüz gibi hepsini böyle kestim. Bu şekilde burada herhangi bir pet kutunun kapağıyla böyle basıyoruz. Böyle komple alıyorsunuz. Elinize alıyorsunuz. Bunu iyi basın. İyi basarsanız bu güzel rahatlıkla alırsınız bu şekilde. Bazen iyi basamayabiliyoruz. Bunu buradan hemen alıyorum. Sıcak bir yere alıyorum ki çabuk kabarsın diye hamurum. Hepsini böyle kestim bu şekilde. Şimdi kabaracak bunlar. Sıcak bir yere alıyorum. Üzerini kapatıyorum böyle. Bir streç film yardımıyla böyle bu şekilde. Hani kabuk tutmasın diye. Evet, çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi çok fazla kızgın yağda olmasın. Çok kızgın olursa hemen yanabilir. Çünkü hamur bayağı kabarmış. Çok güzel kabarmış. Çok güzel olmuş gördüğünüz gibi harbiden. Yani çok seveceğim bunu, hatta akşamdan yapıp dolaba koyup çocuğunuzun besleme çantasına da koyabilirsin. Çok güzel. Aynı zamanda çok lezzetli, hem çok güzel. Evet arkadaşlar, hepsini kızarttım bu şekilde, çok güzel kızardı. Bunu kenara alıyorum. Bunun içinde kaynar su koydum. Sıcak kaynar su. Bunu koyuyorum. Çikolata koyacağım. Çikolatayı bir eritmek için. Hatta kaynatabilirim. Ocağa koyacağım. Kaynasın bu. Erisin diye, çikolata erisin diye. Bu sıcağı gördüğüm zaman da hatta hiç gerek yok şey. Şeye göre, ocağa gerek yok. Altta kaynar su olduğu zaman bu hemen eriyor. Ocağa koydum. Şu sıcak suyu böyle kaynasın biraz. Sıcak su biraz kaynasın hafiften böyle. Şimdi çikolatamız erisin. Bu şekilde. Diyeceksin elin yanmıyor, elim yanmıyor. Hem eldiven var hem de ısınmadı tam olarak. Bunu lütfen abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Daha güzel güzel videolar gelecek.
Şu anda çikolatam eridi. Altını kapatıyorum ve ocağı kaldırıyorum böyle. Bu şekilde gördüğünüz gibi çikolata nasıl erimiş görüyorsunuz, akıyor. Burada fıstık var. Burada Hindistan cevizi var. Efendime söyleyeyim, ben şimdi bu şekilde alıyorum. Elimle hemen bu şekilde alıyorum. Fazla akıtmadan bu şekilde. Ve böyle bu şekilde şu anda hazır böyle. Evet efendim, tekrar tekrar bu şekilde fıstığa bastırıyorum. Çok güzel ama var ya, vallahi var ya, ben şu anda şeker hastası yapacaksın ben ya bu çikolata şey, bu tariflerin yüzünden ya. Gördüm bu şekilde böyle çok basit. Evet, çikolata erimiş. 2, 3, 4.